Aramış mı? Aradım. Veteriner müdürlüğünü de aradım da şey cevap vermedi gerçi.
Buradan. Şuradan girmişler.
Sonra hayvanlar kaçıyor.
Buradalar değil mi? Burada saldırmışlar.
Oradan girmişler. Bak.
Burada da var, hakikaten var da var.
Burada tavukları hallettikten sonra oradan atlamışlar ve orayı kırmışlar içeriye. Oradan buraya atlamışlar. Ben şu geldiğimde de buradan vurdular oraya bak. Hem kuyruğunda yara var, hem kalçasını önüne almıyor ayağını bak. Ha bu ayağını önüne almıyor. Gel bu yana gel gel gel. Başıboş köpekleri tabii ki toplasınlar. Yani tamam hayvandır, hayvan da insanları sokaklarda daha parçalıyorlar. Yani hayvana bak, hiç yok yerde 7 tane tavuk, 6 tane koyunum parçaladılar. Ha. Yani envai türlü harcamışlar ha hayvanı.
Ya 15
Bırakmıyorlar ki o tarım kızarsın.
He? Hizmet yapıyorlar olur mu ya? Bize değil abi.
Köpeklerin seslerini aldım. Dışarı çıktım, hayvanlara girdim. Baktım ki hayvanlar hep yaralı yerde. Ha şu anda yerdeler. Ondan sonra 6 tane, 6 tanesi şu anda yaralı yerdeler.
Kaç tane hayvanın zarar görmüş? Telef olan var mı?
6-7 tane telef olan 2 taneyi hemen kestim, yaralı can çekiştirdiler. 2 tanesini kestim. Diğerleri hala yaralı. Tavuklar vardı. 6-7 tane de tavuk. Tavuklar hepsi ölmüştü, yerdeler. Bazen gelirler mesela gece gece Harput'tan aşağı yeniyorlar gece. Sabah saat 7-8 sıraları Harput'a yine dağa çıkıyorlar böyle. Sürüden. Ne bileyim ki yani ben dedim hani belki yani öyle bir şey hiç.
Ne iş yapıyorsunuz?
Emekliyim. Emekliyim işte 3-5 tane bu koyunları hani bakıyorum burada kendime. Vakit geçirmek için işte bakıyordum böyle.
Ya böyle bir şey. Ya o asfaltları yeni yaklaşık hep.